Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel çıtı pıtı bir model çıkarttım. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle iki renkten oluşacak. Alt, leylak marka arkadaşlar ama ipinin numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle taş renginde. Diğer ipimin numarası, onu da söyleyelim. Çizmeli olması lazım. Evet, çizmeli 597. Şu şekilde rengi. Tığım 22 numara. Taban kısmını da ekranda görüyorsunuz zaten. O şekilde yapmıştım. Hemen şu şekilde ipimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle şu şekilde çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle şu şekilde çıkarttım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. 4 tane şöyle köprü oyası şeklinde yaptım. 2 kere tığıma doladım. Şimdi burada 1, 2, 3. yuvamın içine şöyle batıyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. Kalan kısmına da 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle. Bir saniye. Şu şekilde yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle şu şekilde çıkarttım. 1, 2, 3, pardon. 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine şu şekilde sabitliyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Yuvamın içine girdim şu şekilde. 1 2 kere tığıma doladım. Üçüncü yuvamın içine girdim. 1 2 4 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Pardon, 6 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum ve buraya kalan kısmına da 7 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine battım arkadaşlar. Taban kısmı bu şekilde oluşuyor. Bakın görüyorsunuz zaten. Şu şekilde yaptım. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Zaten çok basit, çok kolay. Şu şekilde ipimi aldım. Renkli ipimi. İpimi ilk önce sabitledim arkadaşlar. Şu şekilde. Sabitledikten sonra hemen yuvamın içine tekrar batıyorum. Bir saniye. Şu şekilde sabitledim. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle 13 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane şöyle ilmeklerimi aldım. Şu şekilde topluyorum ilmeklerimi arkadaşlar. Topladıktan sonra yuvamın içine giriyorum. Şöyle tekrar aynı yuvaya battım. Kaydırma yöntemini şu şekilde kaydırdım. Bir saniye ipimi, bir saniye arkadaşlar. Şöyle topladım. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra yuvamın içine tekrar batıyorum. Şu ipi yakarsam daha iyi olacak. Şöyle kaydırdım. Şimdi elinizle de burayı düzeltin arkadaşlar. Şöyle elinizle düzelttikten sonra bir zincir çekiyorum. Tekrardan aynı yuvama bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yuvarlak duracak ortası. Zaten bir tane daha yapacağım arkadaşlar fıstık. Şöyle ipimi kopartalım hemen. Aslında fıstıklarınızın bu şekilde durmasını istiyorsanız arkadaşlar ilmeklerinizi bir tık küçük tutacaksınız. Zaten Hira da arkadaşımız Instagram'da küçük tutuyordu. O şekilde istenmişti yapımı.
Bu tam bir şekilde onun yaptığı şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Fıstıklarımız küçük oluyor. Bir tane daha anlatayım ben. Hani anlamayan arkadaşlarımız olursa tekrar bir tane daha fıstık yapacağım ben. Bilmiyorum. Hani gerçekten bu kolay oluyor. Tekli fıstıklar olunca kolay oluyor ama diğer üzümlülere falan gelirsek yani onlar daha bir zahmetli. Tığım galiba büküldü arkadaşlar. O yüzden ipime çok takılıyor. Anlamadığım halde şöyle hemen batalım. Şöyle bakın batıyorum. 1 2 3 pardon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Şöyle devam ediyorum. 17 18 tane ilmek alacaksınız. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 tane ilmeklerimi topladım. Şöyle şu şekilde çıkartıyorum. Bakın şöyle kaydırdım. Kaydırdıktan sonra bir zincir çekiyorum şöyle. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Görsel bakımından bence böyle modeller daha hoş duruyor. Bilmiyorum, benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Sizler tabii hiç ütülemedim arkadaşlar. Aynı ütülenmiş gibi duruyor. Böyle modeller yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazarsanız ben cevap veriyorum gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Eğer sıkıntı olursa zaten tekrardan mesaj atarak yardımcı olmaya çalışırım. Instagram adresim Oya Dünyası 74. Bunların resimlerini oraya atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.